Abdest alırken kolumuzu çeşmenin altında her yeri ıslanana kadar bir kere ovalamak yeterli midir?
Abdest meselesinde arkadaş biz çok zaman konuşuyoruz. Abdest Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sabit olan fıkıh kitaplarımızda diyor, dört mezhepte de bunu yazıyor. Yani bu sadece şey değil. Kitaplarda da bu yazıyor. Resulullah'tan sabit olan bir kere yıkamış, iki kere yıkamış, üç kere yıkamıştır. Üç kereden fazla nedir? İfrattır. Sağlamı nedir? Üçtür. Resulullah iki de yıkamış, bazen tek yıkamış. Suyun mevcuduna göredir. İnsanın acele olmasına göredir. Ama normal halde insan üç kere yıkaması lazım. Normal halde üç kere. Bunu adet haline getirmek lazım. Ama adet haline getirip bir seferi bu biraz güzel görmüyor alimler bunu. Ama bazen bir sefer yakarım, bazen iki sefer yakarım, acelem var, yani sünnete uyum diye evet bunun bir mahsuru yoktur. Ama normal üç sefer yıkamaktır. Bu bir. İkincisi borunun altına tutup böyle elini yakıyorsun. Tam güzel isbâgül vuzu yerine geliyor. Evet mükemmeldir. Bu üçü de kapsıyor bu. Üç de içine giriyor. Eskiden nasıl yakarmışlar? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne de su abdest alırmış bilir misiniz? Sa' bir avuç suda. Bir avuç su ne kadardır? Bundan biraz büyüktür. Bundan biraz büyüktür. Buna ne diyorlar?
Fincan.
Ha? Bardak.
Kupa.
Ha. Bu bardaktan biraz büyüktür. Yani normal su bardağı kadarıca, yani 1,5 su bardağı kadarıca ne yaparmış? Abdest alırmış içinde. Bir meşrabayla bir meşraba kadar meşrabeler var yani. Ondan dolusu değil arızı. Dört meşraba kadarıca da büyük abdestini alırmış. Nasıl bu bir buçuk bu bardakça suyu abdest alırmış? Demek ki abdest almak o değil ki borunun altına tuttun devamlı su gidiyor. Bu israftır da aynı zamanda. Resulullah israfı nasıl tanıtıyor? Diyor ki nehirde abdest alırken israf etmemek lazım. Ki nehir akıp gidiyor. İsrafı nedir bunun? Bak kıyas budur. İhtiyacın kadar alacaksın. Onun için borunun altına koydun, çok incecik atacaksın onu. İncecik. Yok böyle açtın bu gidiyor. Hayır, incecik atacaksın. Evet böyle sürteceksin elini. Her yerine su değdi, temiz oldu. 2-3 kere ovaladın, bu üç yeri alıyor, bir mahsuru yoktur inşallah.